En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da gündemden herkese merhaba. Bugün 26 Ocak 2022, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayım. Avrupa'da pandemi adeta kontrolden çıktı. Son 24 saatte sadece 5 ülkedeki vaka sayısı bile 1 milyonu geçti. Öte yandan Almanya'da aşı zorunluluğunun detayları da belli oldu. Gelişmeleri birazdan aktaracağız. Avrupa Adalet Divanı Avrupa Birliği ülkelerinde oturum izniyle yaşayanlarla ilgili emsal niteliğinde bir karara imza attı. Bu konunun detayları da haber bültenimizde olacak. Almanya'da elektrik zamları rekor kırdı. Bu konunun detaylarına da bakacağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Avrupa'da omikron varyantı artık neredeyse tamamen kontrolden çıktı. Son 24 saatte 5 ülkede toplam tespit edilen günlük vaka sayısı 1 milyonu geçti. Fransa ve İtalya en yüksek vaka tespit edilen ülkeler olurken Covid-19'dan en fazla can kaybı da yine Fransa'da oldu. Almanya'da haftalık insidans ortalaması ise 1000'e dayandı. 940.6 olarak belirlendi. Bir hafta içerisinde salgının bulaştığı kişi sayısı ise 782.173 olarak açıklandı Almanya'da.
Avrupa'da omikron varyantının etkisi sürüyor. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya'da vaka sayılarında ve can kayıplarında yükseliş devam ediyor. Fransa bu ülkeler arasında en fazla vakanın tespit edildiği ülke oldu. Ülkede 24 saatte 501.635 vaka tespit edilirken 467 kişi hayatını kaybetti. İtalya'da bir günde 186.740 kişide Covid-19 tespit edildi ve 338 kişi yaşamını yitirdi. İngiltere'de vaka sayısı 94.326 olarak açıklanırken can kaybı 439'a ulaştı. Almanya'da vaka sayısı 164.000 olarak açıklandı ve can kaybı 166 olarak kaydedildi. Son olarak İspanya'da 114.877 vaka tespit edilirken 382 kişi hayatını kaybetti. Ülke genelinde haftalık 100.000 kişide görülen vaka sayısı ise 940,6 olarak belirlendi. Bir hafta içinde salgının bulaştığı kişi sayısı ise 782.173 oldu.
İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya'da 24 saatte tespit edilen Covid-19 vaka sayısı 1 milyon 170 bin olarak kaydedildi. Öte yandan bu ülkelerdeki toplam can kaybı ise 1850 olarak açıklandı.
Almanya'da son haftalarda her gün salgında yeni vaka rekorları kırılırken aşı zorunluluğu gündemdeki yerini koruyor. Federal Meclis bugünkü oturumunda aşı zorunluluğunu görüştü. İktidardaki koalisyonu oluşturan partilerin milletvekilleri tarafından hazırlanan yasa taslağına göre 18 yaşından büyük herkesin aşı yaptırmasının zorunlu hale getirilmesi isteniyor. Aşı zorunluluğunun 2 sene geçerli olması öngörülürken bazı milletvekilleri ise bu zorunluluğun sadece 50 yaşın üzerindekilere uygulanmasını istedi. Şimdi detaylara bakalım.
Almanya'da dördüncü dalga ağır bir şekilde sürerken uzun süredir üstünde tartışılan aşı zorunluluğu Federal Meclis'in gündeminde.
Zahl der Omikron-Fälle.
İktidarda bulunan Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den bazı milletvekillerinin hazırladığı yasa taslağına göre 18 yaşından büyük herkesin aşı yaptırmasının zorunlu hale getirilmesi isteniyor. Aşı zorunluluğuyla ilgili oylamanın Mart'ta yapılması bekleniyor. Aşı zorunluluğu uygulanması halinde 1 ila 2 sene geçerli olacak. Ayrıca 3 kere aşılanan kişiler muaf tutulacak. Zorunluluğa uymayan kişiler para cezasına çarptırılacak. Aşı zorunluluğunun Haziran-Ağustos ayları arasında yürürlüğe girebileceği tahmin ediliyor. Öte yandan bir diğer aşı zorunluluğu uygulaması da Trafik Lambası Koalisyonu'nun bazı milletvekilleri tarafından gündeme getirildi. Vekillerin gündeme getirdiği uygulama aşı zorunluluğunun 50 yaş üzerindeki kişiler için geçerli olmasını öngörüyor. Bunun da sadece ilk mecburi doktor görüşmesinin ardından aşılanma oranının artmaması durumunda gerçekleştirileceği ifade ediliyor. Aktif vaka sayısının 1 milyon 531 bin olduğu Almanya'da son 24 saatte 166 kişinin virüs nedeniyle yaşamını yitirmesiyle toplam can kaybı 117.126'ya çıktı. İki doz Covid-19 aşısı olanların sayısı da 61.1 milyona yükseldi.
Avrupa Birliği ülkelerinde uzun süreli veya süresiz oturma izinleri olanlar için Avrupa Birliği Adalet Divanı emsal bir karara imza attı. Mahkeme aldığı kararda Avrupa Birliği ülkelerinde uzun süreli veya süresiz oturma izinleri olan yabancıların bir yıl içinde birkaç gün gibi kısa sürede olsa ilgili ülkede kalması halinde oturumlarının iptal edilemeyeceğine hükmetti. Avrupa Birliği Adalet Divanı kararını Viyana İdare Mahkemesi'nin müracaatı üzerine aldı. Şimdi bu konunun detaylarına bakalım.
Avrupa Birliği Adalet Divanı 3. Dairesi, Avusturya'nın başkenti Viyana'da uzun süreli oturma izni olan ancak bir yıl içinde kısa süreli olarak Viyana'da kaldığı tespit edilen bir Kazakistan vatandaşının oturumunun iptal edilmesi üzerine açılan davayı görüştü. Avrupa Birliği Adalet Divanı kararını 25 Kasım 2003 tarihinde kabul edilen 2003-109 EC numaralı Göç Politikaları Genelgesi'ne dayandırdı. Bu genelgeyi esas alan Adalet Divanı, 5 yıl sürekli ikamet sonrasında verilen uzun süreli ikamet izninin o kişinin yılda sadece birkaç gün kalması durumunda dahi iptal edilemeyeceğine hükmetti. Mahkeme istismar durumunu bu kararın haricinde tuttu.
Absatz 1 der Richtlinie 2008
Avrupa Birliği Adalet Divanı, Avrupa Birliği üyesi olmayan üçüncü ülke vatandaşları uzun süreli ikametleriyle buraya yerleştiklerini göstermişlerdir. Bunun içindir ki ikamet ettikleri ülke dışında daha fazla kalmakta Avrupa Birliği vatandaşları gibi serbesttirler kararını verdi. Mahkemeye başvuru yapan Kazakistan vatandaşı 6 Eylül 2018 tarihinde Viyana'da ikametinin uzatılmasını istemiş, Viyana İdaresi ise 9 Temmuz 2019 tarihli cevabında ikamet iznini uzatmayacağını, çünkü Avusturya'da yılda ancak birkaç gün kalındığının tespit edildiğini bildirmişti. Bu cevap üzerine konu mahkemeye taşındı. Viyana İdari Mahkemesi de görüşünü sormak üzere Avrupa Adalet Divanı'na müracaat etmişti.
Dünyanın 2 yıldır mücadele ettiği salgın Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip Almanya'yı da derinden sarstı. Alman Ekonomi Enstitüsü'nün yaptığı araştırmaya göre salgının neden olduğu ekonomik maliyetin Almanya'ya faturası 350 milyar euroyu geçti. Uzmanlar gerçek bir toparlanmanınsa uzun yıllar alacağını düşünüyor.
Almanya'da yaklaşık 2 yıl önce başlayan korona salgınının ekonomiye zararı giderek büyüyor. Köln merkezli Alman Ekonomi Enstitüsü salgının neden olduğu ekonomik maliyetin faturasını 350 milyar euro olarak açıkladı. Enstitünün analizine göre zararın en önemli etkenlerinden biri tam kapanma ve kısıtlamalar nedeniyle tüketimin azalması oldu. Bununla birlikte yatırım ve inovasyonun azalması veya zaman zaman durması da ekonomiye zarar veren sebepler oldu. Analize göre zararın karşılanması ve ekonominin yeniden rayına girmesi için uzun bir zaman gerekiyor. Hatta bu yıl sonuna Almanya'da gayri safi yurt içi hasılanın kriz öncesine ulaşması durumunda bile zararın kapanmasının zor olacağı ifade edildi. Bu yılın ilk 3 ayında ekonomide 50 milyar euro değerinde kayıp bekleyen uzmanlar gerçek bir toparlanmanın yıllar alacağını düşünüyor.
Araştırmaya göre salgının ikinci yılında tedarik zincirindeki sorunlar ekonomi üzerinde belirleyici oldu. Özellikle yedek parça tedarikinde yaşanan sıkıntı otomotiv endüstrisi için zordu. Alman Ekonomi Enstitüsü pandemi döneminde hükümetin harcamaları ve ihracatın ikinci yılda Alman ekonomisini en azından kısmen de olsa ayakta tuttuğunu kaydetti.
Almanya'da son 30 yılın zirvesinde yer alan enflasyon vatandaşın cebini de yakmaya devam ederken birçok alanda da yeni zamlar dikkat çekiyor. Bu zamlardan nasibini elektrik ücretleri de aldı. Almanya'da evlerde kullanılan elektrik fiyatlarına son bir yıl içerisinde %40 zam geldi. Rekor düzeydeki fiyat artışının bazı bölgelerde daha da fazla olduğu belirtiliyor.
Almanya'da enerji fiyatlarındaki artış evlerde kullanılan elektrik faturalarına da yansıdı. Zamlarla birlikte elektrik kullanım ücretleri tarihin en yüksek seviyesine ulaştı. Karşılaştırma portalı Verivox tarafından yapılan açıklamaya göre Almanya genelindeki konutlarda tüketilen elektrik son bir yılda %40 zam gördü. Konuyla ilgili bilgi veren Verivox enerji uzmanı Thorsten Stork, bu oranın tarihin en büyük zammı olduğunu belirterek tüketiciler şimdiye kadar hiç böylesine yüksek meblağlı elektrik faturası ödememişti dedi. Vatandaşların ödeme sıkıntısıyla karşı karşıya olduğunu belirten Stork, 3 kişilik bir hanenin eskiye göre yılda 455 euro daha fazla ödeme yapmak zorunda kaldığını söyledi. Verivox açıklamasına göre 3 kişilik bir hane yıllık 4000 kWh için geçen yılın Ocak ayında ortalama 1171 euro öderken bu rakam bu yılın Ocak ayında 1626 euroya yükseldi. Bazı bölgelerde fiyat artışının daha da fazla olduğu belirtilen açıklamada en fazla zamın %50'ye varan artışla Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde olduğu vurgulandı. Elektrik zamlarının borsalarda artan enerji fiyatlarına bağlı olduğunu söyleyen Stork, fiyatlar 2021 ortalarından bu yana patlama yaparak 4 kat artış gösterdi. Büyük tedarikçilerde artan maliyetleri son tüketiciye yansıtıyor. Tahminler fiyatların daha da artacağı yönünde dedi.
Salgının derinden etkilediği ülkeler arasında yer alan Almanya'da Alman ekonomisine BioNTech aşısı dopingi geldi. Koronavirüs aşısıyla dünya çapında milyarlarca euroluk ciro yapan Türkiye kökenli Uğur Şahin tarafından kurulan Alman BioNTech şirketi, Alman ekonomisindeki 2021 büyüme rakamlarına da belirgin etki etti. BioNTech'in ticari başarısının 2021 yılında Alman gayri safi yurt içi hasılasına %0,5'lik katkı sağladığı açıklandı.
Koronavirüs aşısıyla dünya çapında milyarlarca euroluk ciro yapan Alman BioNTech şirketi, Alman ekonomisindeki 2021 büyüme rakamlarına da belirgin etki etti.
Koronavirüse karşı ABD'li Pfizer şirketiyle birlikte geliştirdiği aşı sayesinde milyarlarca euroluk ciro yapan Alman BioNTech şirketi, Alman ekonomisine de ivme kazandırdı.
And use all the experience.
Konjonktür Araştırmaları ve Makroekonomi Enstitüsü ile Kiel merkezli Dünya Ekonomisi Enstitüsü, BioNTech'in ticari başarısının 2021 yılında Alman gayri safi yurt içi hasılasına %0,5'lik katkı sağladığı tahmininde bulundu.
What can we use? We tested several technologies.
Federal İstatistik Dairesi, Alman ekonomisinin 2021'de %2,7 oranında büyüdüğünü açıklamıştı. Daire yetkilisi Michael Kuhn, konjonktüre BioNTech'in belirgin bir etkide bulunduğunu teyit ederek en dikkat çekici nitelikte ancak kurum olarak şirketlerle ilgili bilgi paylaşamayız dedi. BioNTech kendi verilerine göre 2021 yılında aşıdan 16 ila 17 milyar euroluk ciro yaptı. Koronavirüse karşı geliştirilen Comirnaty aşısı 2008'de kurulan şirketin piyasaya çıkan ilk ürünü oldu. Şirketin 2020 yılındaki cirosu 500 milyon euronun altındaydı.
Fransa'da Ulusal Meclis tarihi bir karara imza attı. Çin'in Uygur Türklerine yönelik baskı ve uygulamalarını soykırım olarak tanıdı. 169 milletvekilinin evet oyu verdiği oturumda hükümete de söz konusu uygulamaların sona ermesi için Çin Halk Cumhuriyeti'ne yönelik gerekli önlemlerin alınması talebinde bulunuldu.
Fransa Meclisi, Çin'in Uygurlara yönelik insan hakkı ihlali uygulamalarını soykırım olarak tanıdı.
Est donc adopté.
Meclis Genel Kurulu'ndaki oylamada Sosyalist Milletvekili Olivier Faure tarafından kaleme alınan karar tasarısı için 169 evet, 1 hayır, 5 çekimser oyu çıktı. Kararda Çin'de soykırım ve insanlık suçu olarak tanımlanan uygulamalar kınandı. Kabul edilen kararda hükümete çağrı yapılarak uluslararası toplumla birlikte bu uygulamaların sona ermesi için Çin Halk Cumhuriyeti'ne yönelik gerekli önlemlerin alınması istendi. Meclis Genel Kurulu oturumunda oylama öncesi hükümet adına söz alan Dış Ticaret Bakanı Franck Riester de, Çin'deki sistemli insan hakları ihlallerini kabul ettiklerini ancak bu uygulamaları soykırım olarak nitelemenin Fransız hükümetine değil, uluslararası kuruluşlara düştüğü görüşünü dile getirdi. Riester de, bu ülkedeki insan hakları ihlallerini Fransız yetkililerin Çinli muhataplarıyla yaptıkları görüşmelerde sürekli gündeme getirdiğini ifade etti. Fransa'da geçtiğimiz yıl 30 milletvekili Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygurlara karşı insanlık suçu işlendiği gerekçesiyle Çin'in uluslararası mahkemede yargılanmasını istemişti. Daha önce Hollanda, Kanada, İngiltere ve Litvanya parlamentosu Uygurlara yönelik uygulamaları soykırım olarak tanımıştı.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.